Olabiliriz la şu an. Nasıl ne oldu? Arkadaşlar, ben buraya böyle bir şey koymadım. Vallahi koymadım. Oğlum, ben böyle şeyler koymadım. Bu ne? Şap! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci bölümüne devam edeceğiz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Bundan öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Hemen ben videoya geçiyorum. Abone ol, like at. Hemen şöyle videomuza geçelim. Allah dur. Evet arkadaşlar, nasılım? Bugün yağmur savaşından çıktık. Dur. Hoppa. Sen gel. Sen gel. Seni şu köşeye alacağım ki FPS'i gördün değil mi arkadaşlar? FPS görürseniz ne olur? Daha iyi olur. Evet. En son buraları yapmıştık. Buraları biraz da toparlamadan önce madene inmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Aha. <laughs> Kılıca vurarak kılıcı almaya çalışıyorum. Buradaki ağaçları da yok etmiştik. <clears throat> Şimdi buradan maden kazmayı düşünüyorum. Ama şöyle. Kocaman bir tane maden kazacağım arkadaşlar. Ben hemen kocaman madeni kazıp geliyorum. Wow. Evet arkadaşlar, uzun uğraşların sonunda bir tane maden buldum. Büyük kazamadım çünkü yani fazla. Bu arada bir sürü de pickaxe yaptım. Pickaxe de kazma demek. Buradan da size bir tane onunu avradını. Wow. Aha demir. Aşağıya inmem gerekiyor ama ilk önce burayı keşfetmek. Sonuçta demir yok olacak hali yok ya. O sırada creeper gelip bam. <laughs> 5 dakika önce. Demir güzel. Demir eşyalar yapabileceğim. Burada bitiyor. Şimdi arkadaşlar demirlerimizi de kazak. Güzel oldu. Bu arada burası demir cennetiymiş lan. Şuna bak. <clears throat> Wow. Yok mu ya? Biraz daha vardır bir yerde. <clears throat> Yokmuş. Neyse, bu da iyidir. <clears throat> Anam altın. Niye zombi yok ya? Oyunun bakalım bayağı he easy'deymiş, normal alak dur. <clears throat> Bu adam yoksa ben alıyorum yani bunları. <clears throat> Normalde Creeper doğması gerekiyor. Aman Creeper doğmasın da böyle zombi mombi falan doğması gerekiyor. Doğmamış. Altınları demir kazmayla değil mi? Evet. Geç kazılıyorsa anlayın ki o başka bir kazmanındır. O. Ya, <laughs> geç kazılıyorsa başka bir tane kazmandırdığım da o sırada <laughs> yani okside. Şunları da kazak. Gayet güzel. Yanımızda çok odun var zaten. Evet var odun. Bakalım stek yok ama odun var. Bakalım daha devam var mı? Yok. Yokmuş. Bir tane kömürcüğünü alayım. Şurayı da alayım. Güzel oldu. <clears throat> Şimdi altın. Karnımız doyacak desem de doyamayacak. Çünkü altını kullanacak paramız yok. Ya. Hiç böyle bir tane kelime duymuş muydunuz? Oo ne güzel lan, ne güzel. Aa ben buraya evimi yaparım ha. Geldiğim yer bura. O yüzden buraya da bir sürü meşale koyak. Tamam güzel. Şuradan bir tane daha kazma var mı? Var. Evet şu demirlerimizi alak arkadaşlar. Bu sayede ne yapacağız? Demir eşya. Onu satayım. Yanlışlıkla başka bir yere de geldik. Bak. Selamünaleyküm. Bekle kapışalım. O bayağı da bir topladık ha. Kazandım 10.000 kombinimiz bir. Keyfimse çok iyi, özgü ve patlı. Caddeyi de keserim. Harbici keserim. Şeker. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Al. Oğlum iki de v v v. Kafa kalmadı ya. Baltaya ihtiyacımız yok zaten. Baltanın yerini alabilir. Ya da. <clears throat> Caddede keserim. Harbici keserim. Bizim gibi olun. Koyamadık ama gerekli olmadı. Ve diyen arkadaş neredeydi? Kendisiyle bir tanışmak isterim. Oh yeah. Oh, Mineshaft. Oha, Mineshaft buldum.
Yeah, bu güzel oldu. Nasıl? Lan geber. Buradan su akacak ama yapacak bir şey. Ananı satayım. Oo. Korktum la elektrikler gitti diye. Nasıl elektrikler gitti diye korktuysam ama korktum. Güzel. Ananı satayım. Şu mağaranın içine çıkan Billy miydi? Evet, Billy'ydi. Yıllardır Boralo takipçisiyim. Eskiden de güzeldi, şimdi de güzel yani. Eskiden ama biraz daha iyiydi. Anasını satayım. O bu. Dur oğlum, şimdi Boralo demişken birazcık korktum ya. Boralo demeseydim oğlanı satayım. Ne kadar da büyük. Ama hiç sandık yok. Sandık olsa biraz çok iyi. Aa, bizim evin altında olabiliriz la şu an. Nasıl, ne oldu? Arkadaşlar, ben buraya böyle bir şey koymadım. Vallahi koymadım. Oğlum ben böyle şeyler koymadım. Bu ne? Aldık. Oğlum ben öyle bir şey koymadım. Vallahi koymadım arkadaşlar. Koysaydım bak buralarda da oyun. Ananı satayım. Oh. FPS düşmüyor, dur. Önemli bir andayız. Nerede bu? Geber. FPS düşüyor. O korkunç. Oo. Ananı satayım. Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Garip garip olaylar. Sıra ananı satayım.
Anasını ha. Oha! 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 Ananı satayım. Oha arkadaşlar! Oha lan! Arkadaşlar buralar kayıt alın. Arkadaşlar birazcık korktum ya. Bak buralar geldiğim yerler. Aa bak burayı da hatırlıyorum. Ben oradan gittim, buradan dolaştım. Dur ben geri kaçıyorum. Kaç. Aa yolda giderken de bari şunu Allah dur ne yaptım? Ne yaptım ben? Meşale ver. Aa yeter, meşalemi ver. Meşale taşım var. Bir eser olur. Dur. Elim ayağım titriyor ya. Çok garip. Aşırı garip değil miydi? Yerde meşale bulduk. Garip garip şeyler. Kanka bu video çok esrarengiz oldu lan. Oğlum efsane bulduk. Hem MyChef, MyChef'in üstünde şey zombi spawnları. Ne oldu lan? Ben orada bir şey mi gördüm? Oğlum ben paranoyak mı oldum? Oo. Arkadaşlar buranın konusu çok ciddi bir konu. Korku sesi gelme. Dur. Oy. Eve gitmeden önce bari şu madenleri de alalım. Bu kazma da kırılacak. Oo, gördünüz mü ne oldu bunları? Oha. Oha. Arkadaşlar iyi kayıt alın buraları. Kaç dakika olmuştur? 10 dakika olmuş. Oo. <clears throat> Bunları <clears throat> lütfen kayıt alın. Çok garip garip olaylar oluyor. Kendi kendi meşale yerde gördük arkadaş. Ben oraya meşale falan koymadım. Meşale koysam bile kırmadım hiçbir şey. Oo. Sandık da yoktu.
Mineshaft'te gördük. Şu zombi spawn olan yeri de gördük oğlum. Biz çok şey gördük. Biz ne yaptık? Çok, çok nadirlik gördük arkadaşlar. Bu CD atmak isterim ama nereden atacağımı bilmiyorum. CD paylaşırım sizinle büyük ihtimalle. Zaten koordinatları falan da görüyorsunuz. Bu Aga bir garip oldum ya. Yemeğin var mı? Yemek, yemek, çiğ ekmek. Oo. Dur oğlum. Oğlum bayağı bir demirimiz olmuş. Ben buranın koordinatını alayım. 222 bak. 2 2 2. Oo, çok garip oldu. Şimdi mi şuradan da Herobrine geliyor Aa diye. Oğlum ben bu kadar. Ha bak. Size şunu da görüyorum. Burası kömür. Bak. Hepsi kömür bunların. Bir tane kömürden böyle bir şey çıktı. O da çıktı anasını satayım. Oo, bir garip oldum. Şuralara da bir kaz. Kasa kasa internet. Oo, başım dönüyor. Aga çok garip değil mi olanlar? Hadi bak. Mineshaft bulursun. Onu anlarım da Mineshaft'te yanında da zombi kral şey. Bir garip oldum ya. Kaç kömür bulmuşuz? 26. Oo, çok garip hissediyorum şu anda kendime. Yetmedi. Ana.
Ana! Olana bak. <laughs> Garip garip olaylar oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle sandık odası yapsak bir yere. Şuradan şöyle bir tane sandık odası yapayım ben. Oo. Bu videoyu ne olur izleyin ya. En çok görülen bu video olsun. Hadi lan. Neyse. İyi lan, ben de buraları şey yapayım. İyiydi iyiydi. İyi bir macera gördük. Aa, çok korkuyorum ya şu an. Bir garip hissettim kendimi. Ah. Slab var mı? Slab. Slab yok. <clears throat> Ne kadar da garip olaylarda ya. Ya bunların hepsini toplayıp atma tuşu yok mu ya? Sen gel. Şunu ver. Ah başım dur. Beyin de yandı iyice. Çubuk kalmadı mı? Dedim ki o kadar çubuk nereye gitti ya?
Oh. Ne yapacağız? Buraya iki koy, buraya bir koy. Hatta şuraya da bir tane koy, şuraya. Yarım saat. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyorum. Ben birazcık kötü oldum. Çünkü ilk defa yaşadım böyle bir şey. Harbiden korkunç bir olaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa attığım shortslara sorularınızı atabilirsiniz. Yani başka shortslara yazabildiğiniz shortslara atabilirsiniz. Eski shortslarıma. Hadi ben kaçtım. Bye.